Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle dördüncü kitap analizimizi yapacağız. Dördüncü kitap analizimizin son seviyeye gelmiş öğrenciler için olmasını istedim. Biliyorsunuz ki bundan önce bir tane başlangıç seviyesi, iki tane de geliştirici seviye kitap tanıtmıştık. Şimdi arkadaşlar, son seviyeye gelmiş öğrenciye de yine her zamanki gibi her kitabı çözdüremezsiniz. Son seviyeye gelmiş öğrenciye de bir şeyler katacak kitaplar çözdürmeniz lazım. Çünkü öğrenci zaten fen bilimleri konusunda ilerlemiştir artık. Rahatlıkla sorularını çözüyordur. Fakat LGS biliyorsunuz ki sadece fen bilimlerine öğrenmiş öğrencilerin başarılı olacağı bir sınav değil artık. Yeni beceriler geliştirmesi gerekiyor. İşte Okyanus Yayıncılığın Master serisi, yani Tarık Ölmez hocamın yazmış olduğu bu seride öğrencilere arkadaşlar sadece fen bilimlerini öğretmiyor. Aynı zamanda okuduğunu anlama, aynı zamanda görsel zeka gibi becerileri de öğretiyor. Tarık Ölmez hocamın yazdığı sorularda şıklara lütfen dikkat ediniz. Şıklarda kesinlikle net bir okuduğunu anlama da soruluyordur. Yani öğrenci okuduktan sonra eğer oradaki ifadeyi algılayamamışsa bu kitabı maalesef çözemez. Bu sebepten Tarık Ölmez hocamız sadece fen bilimlerine yönelik değil, aynı zamanda görsel zekaya, sözel zekaya hitap eden de sorular yazar arkadaşlar. Görsel zekada da şunu özellikle sizden ister. Bir resme baktığınızda, bir oyuna baktığınızda, bir tabloya baktığınızda o tablonun içeriğinden de size fikir sunmanızı ister. Bu da tabii ki Okyanus Master serisinin farklı bir yanı. Arkadaşlar sorularda şöyle göstereyim. Artık Master'ın içeriği hakkında çok detaylı bilgileriniz var. Yine de içeriğini şu şekilde kısaca göstereyim sizlere. Arkadaşlar mesela şu soruda bu görseli de çocuğun okuması lazım ve görsel zekasını da kullanması lazım. Aynı zamanda bazı sorularda bahsettiğim gibi öğrencinin okuduğunu da tam anlamıyla anlıyor olması gerekir ki Master serisini çözebilsin arkadaşlar. Yani Bu kitap arkadaşlar son seviye öğrenciler için yazılmış bir kitaptır. Öğrencinin hem görsel zekasını hem sözel zekasını, grafik tablo yorumlamayı, aynı zamanda fen bilimlerini iyi bilmesi gerekir. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda da yine tanıtacağımız kitaplar var elimizde. Onları tanıtmaya devam edeceğiz. Lütfen bizi takipte kalınız.